Herkese merhabalar arkadaşlar, benim güzel takipçilerim ve kanalımın misafirleri. Benim güzellik cilt bakım kanalıma, aynı zamanda da sağlık kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok önemli bir konudur. Sağlık meselesi. Arkadaşlar, size bugün üç yöntem göstereceğim. Bütün hastalıklara, bütün derdimize deva olacak şifalı evdeki doğal malzemelerle nasıl hep sağlıkta kalabiliriz? Bu yöntemleri göstereceğim. Aynı zamanda vücudunda variz olanlar, aynı zamanda egzema rahatsızlığını çekenler, aynı zamanda vücut mantarı, mide rahatsızlığı, kan dolaşım rahatsızlığı, bunların hepsine deva olacak, şifa olacak üç yöntem, üç tarif geliyor. Çok kolay, çok basit ve genelde bizim hepimizin bildiğimiz bilgilerdir. Evet, tariflere geçiyoruz arkadaşlar. Birinci yöntemi elma sirkesinden başlayacağım arkadaşlar. Elma sirkesi bize hep şifalı, hep faydalı bir maddedir. Allah'ın yaratmış çok güzel, şifalı maddelerden kullanalım. Elma sirkesi içmek o kadar faydalı ki bizim vücudumuza, midemize, kan dolaşım sistemimize. Eğer kan dolaşım sistemimiz düzelirse ve kanımız temizlenirse, inanın ki vücuttaki olan egzemalar, benim bir sürü takipçilerim yazdılar. Egzemalar var, kaşıntılar var, rahatsız ediyor. Nasıl yapacağız, ne yapacağız? İşte bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle elma sirkesini içeceğiz. Önceden arkadaşlar içimizdeki organlarımızdan başlamamız lazım ki dışarıda ciltteki problemler çözülsün. Şimdi elma sirkesini içme tarifini gösteriyorum. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Alıyoruz arkadaşlar iki yüz mililitre bir bardak kaynatılıp soğutulmuş suyumuzu, yani ılık halde olsa daha iyi. Ona ben ekliyorum bir yemek kaşığı elma sirkesi. Güzelce karıştırın.
Ve bunu günde iki defa olarak sabah ve akşam içelim arkadaşlar. Şimdi elma sirkemizi hazırladık. Çok basit, çok kolay ama çok faydalı. Binden bir ilaçtır bu bizim vücudumuza. Mide rahatsızlığınız varsa bile içebilirsiniz. İçin, korkmayınız. Arkadaşlar bunu on dört gün her gün sabah ve akşam hiç fark etmez. Yemekten önce, yemekten sonra içiniz ama sonra iki ay ara veriniz. O şekilde kendinizi tedavi edebilirsiniz. Vücutta varizi olanlar, vücutta varizi olanlar bunu direkt alıyoruz elma sirkesini ve varizimiz çok yoğun olan yerlere bunu siliyoruz. Ben şöyle elimde göstereceğim. Bunu böyle sürüyoruz vücudumuza ve böylece kalsın, kurusun. Sabah nasıl olsa duş alırsınız, gider. Biraz kokusu olur ama kokusu da güzeldir arkadaşlar. Varizi bu şekilde bir ay yapın. Gitsin bütün varizler, gitsin bütün e, cildimizde, vücudumuzda olan mantarlar, egzemalar. Egzeması olan yerler, egzeması varlara çok özellikle çok dikkat lütfen. Bunu e, no, genelde ayaklarımızda oluyor ve e, ellerimizde oluyor. Şu şekilde bakın. Yani bildiğimiz elma sirkesiyle yıkıyorum elimi. Şu şekilde yıkayınız. Egzemalarınız, egzemanın içinde zaten enfeksiyondur bu. Vücut enfeksiyonudur. Onu buradan öldürür. Aynı zamanda da içiniz içeriden de temizlensin vücudunuz. Toksinler çıksın, parazitler çıksın, mikroplar, gereksiz mikroplar çıkacak zaten. Gerekli mikropları çıkartmaz. Hepsine bu tedavidir arkadaşlar. Şimdi gelelim sonraki tarife. Sonraki tarifimiz arkadaşlar sarımsak. Evet, bunu hepimiz biliyoruz ama yine de tekrar söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Alıyoruz sarımsağı. Bunu da arkadaşlar on gün yapıp ara vermemiz lazım. Tam iki ay ara ver, verip tekrar on gün içmemiz lazım. Bunu sabah aç karına altı yüz kırk mililitre kaynar suyunuzu içtikten sonra alıyorsunuz bir sarımsağı şu şekilde doğramadan yutabiliriz. Doğramadan yuttuğumuzda koku olmaz. Hiç kimseyi rahatsız etmeyiz. Alıyoruz, yutuyoruz. Su.
Bitti. Yuttuk gitti. on gün yapalım bunu. Bir günde bir defa sabah aç karnına altı yüz kırk mililitre kaynar suyu içtikten sonra arkadaşlar. Bunu da bir bardak yine kaynatılmış, soğutulmuş suyla içiniz. Harika. Cildiniz için de harika olur. Saçlarımız için de harika olur. Sağlığımız için zaten çok şifalı, çok faydalıdır sarımsak arkadaşlar. Sarımsak aynı zamanda da kan basıncımızı yani tansiyonu dengeliyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Düşerse tansiyonu kaldırıyor. Tansiyon yükseldiyse onu da indiriyor. Denge sağlıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sonraki çok güzel bir <laughs> tarifi. Aslında tarif değil, sadece bir maddedir bu da. Yemek yedikten sonra arkadaşlar elimde ne var? Karanfil var. İki adet karanfili ağzımıza atalım ve bunu böyle ağzımızda gezdirelim. Şeker yiyormuş gibi iki karanfil bir günde yemeği ihmal etmeyiniz. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir şeydir. Karanfil aynı zamanda ağız içindeki mikropları öldürür ve içimizdeki e, gereksiz parazit, virüs, enfeksiyon hepsini öldürür. Sindirim sistemimizi iyileştirir. Yani bizim yapacağımız şey, içeceğimiz, kullanacağımız maddeler elma sirkesi, sarımsak ve karanfil ve tabii ki de defne yaprağı. Defne yaprağı ile ilgili kanalım içinde çok video var arkadaşlar. Onları da izleyiniz. Kendinize uygun gördüğünüz hangisini kullanmak isterseniz onu kullanınız ama mutlaka kullanınız. Ben de sizlere sağlık dileyerek hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.